Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu buz gibi yağmurlu, soğuk pazar gününde ne yapayım, ne yapayım dedim. En iyisi size video çekmek diye düşündüm. Ee, bugün sizlere son zamanlarda, son iki üç hafta içinde yap-, yaptığım alışverişleri ve aldığım ürünleri anlatacağım. Umarım hoşunuza gider. İlk ürünüm Chloe'nin Signature isimli parfümü. Aslında uzun zamandır düşünüyordum şöyle kalıcı güzel bir parfüm almak. Çünkü benim cildimde parfüm çok fazla kalmıyor. Ee, araştırdım, gittim, kokladım, denedim. Hatta o kadar çok parfüm denedim ki artık burnum koku almaz oldu. Sonunda bunu almaya karar verdim. Bu parfümün içinde gül, tropik meyveler ve bahar frezyası varmış. Araştırdım. Ee, kutusu çok güzel, çok zarif bir kutusu var. Şöyle pudra rengi bir detayı var. Güzel bir kurdelesi var. Zaten e, ben bu parfümü sürekli kullanmaya kıyamam ama böyle bir parfümün de bulunmasını istiyordum açıkçası. Son derece güzel, kalıcı. Üzerinizden iki gün çıkmıyor neredeyse kokusu ve hiç ağır bir koku vermiyor. Buğday tenlere tamamen gidebilecek bir koku bu. Ben çok sevdim. İlk olarak bunu aldım. Daha sonra Gratis'e gittim. Uzun zamandır EcoTools fırça setlerinden istiyordum. Özellikle <clears throat> bu setinden iki tane set var. Birinde daha çok göz ürünleri var. Bunda yüz, iki tane yüz, iki tane de göz fırçası var. Makyaj fırçası. Ee, uzun zamandır istiyordum. Gratis'te de otuz altı liraydı. Sonra yüzde on beş indirim olmuş. otuz liraya düşünce dedim ki alayım en iyisi.
Setin içinde
dört fırça, bir de fırçaları koymak için bir kap var. İlk fırça şöyle mini bir kabuki fırça. Bu çok güzel, çok yumuşak kılları var. Zaten tam makyaj çantanıza uygun, minik, yer kaplamayacak bir fırça. Daha sonra şöyle bir fırçası var. Bunu allık veya e, pudra için kullanabilirsiniz. Ben kullandım, allık için kullanıyorum. Gayet de memnunum. Sonra şöyle bir fırçası var. Düz bir fırça. Bunu isterseniz tüm göz kapağınıza far sürmek için kullanın. İsterseniz yüzünüze e, minik minik rötuşlar yapmak için, kapatıcınızı sürmek için kullanın. İkisi için de çok uygun. Ve son olarak şöyle bir fırça var. E, mini bir blending fırçası. İster e, makyajınızı, göz makyajınızı yaparken tüm göz kapağınıza farı bununla yayabilirsiniz veya e, gölgelendirme işlemi yapabilirsiniz. Bunun için çok uygun. Ben ürünlerin hepsini kullandım. Hatta kullanmadan önce de yıkadım. Hiçbir bozulma yapmadı. Kıllarında bir dökülme olmadı. Son derece memnunum.
Daha sonra Gratis'ten bunu aldım. Aromanis vanilyalı el kremi. Ben vanilyalı ürünleri çok seviyorum biliyorsunuz. Bunu da çantamda bulundurmak için aldım. dört liraydı sanırım fiyatı. Çok memnunum. Çantamda duruyor. Arada güzel bir nemlendirme veriyor. Daha sonra bu iki maskeyi aldım denemek için. Daha önce hiç kullanmamıştım. Bu e, Gratis'in İngiltere'den sanırım İngiltere'den getirdiği Setua isimli markası. Önce Before Having Date maskesini aldım. Bu maske diyor ki ne diyor? Nemlendirme yüklemesi yapıyormuş. Yaşlanma karşıtı kolajen e, e, varmış içinde. Before Having Date deyince dedim herhalde güzelleştirici, şöyle güzel bir maskedir. Şu şekilde içinde kağıt maske var. Bakalım deneyeceğiz. Aslında içinde iki tane, dört tane var ama ben ikisini Bilgen'e gönderdim. İkisini de kendim deneyeceğim. Daha sonra bu maskeyi aldım. Göz altları için A ve E vitaminli. Bakalım ne yazıyormuş. Kırışıklıkları azaltan, yoğun nemlendirme sağlayan ve aydınlık sağlayan maskeler. Bunun içinde de beş tane var. Şöyle ikili ikili göz altlarınıza yoğun bir bakım yapmak için uygun diyor. Daha sonra Watsons'tan neler aldım? Watsons'tan bu iki maskeyi aldım. Ee, biri çilekli, biri de salatalıklı. Bu Watsons'ın e, ithal ettiği Superdrug firmasından. Bakalım ne yazıyormuş. Bu arındırıcı, bu da serinletici maske. Yüzünüze sürüp bekleyin kurumasını, daha sonra da suyla yıkayın diyor. Benim bunu alma sebebim şuradaki yazı, parabensiz olması. Bazen parabenlere takık bir halde geziyorum. İçinde paraben var mı yok mu diye ürünlere bakıyorum. Parabensiz olunca denemek istedim. Sonra Watsons'tan Listerine ağız bakım ürününü aldım. Bunu bayağı kullandım. Hatta ailece kullandık. Bununla ilgili yorum yapabilirim. Ee, çok memnun kaldım. Zaten tüm doktorların da tavsiye ettiği bir ürünmüş. Fakat bir dahakine e, keskin nanesini almayacağım. Çünkü ağzımı çok yakıyor. E, daha hafif naneli olanı varmış. Onu deneyeceğim. E, bunu dişlerinizi fırçaladıktan sonra bir miktar ağzınıza alıp ağzınızı çalkalıyorsunuz. Gargara yapıyorsunuz. Normalde otuz saniye diyor ama onuncu saniyeden sonra çok fena yakmaya başlıyor ağzınızı. Dayanırsanız gerçekten diş etlerini ve dişleri çok güzel temizliyor. Ben çok memnun kaldım. Tekrar alabileceğim bir ürün.
Sonra Watsons'ta şu minik bir şeye rastladım. bir liraya küçük seyahat boyu e, kivili duş jeli. Dedim ben bunu bir deneyeyim. Aslında duş jellerini sevmem. Hala da sevmiyorum. Yani haklıyım duş jellerini sevmemekte. Bunu iki kere kullandım ama hiç beğenmedim. Tekrar da kullanmayı düşünmüyorum. Kokusu çok güzel bir kere. Kokusuna bayıldım. Aldım fakat duş sırasında kokusundan eser yok. Sadece e, ambalajın içinde kokusu çok güzel. Ama duş sırasında kokusunu duymuyorsunuz bile. Ve e, nasıl diyeyim, ben bu duş jelleriyle temiz hissetmiyorum kendimi. O yüzden duş jellerini sevmiyorum. Normal sabuncu bir insanım. Bu da böyle. Bunu da tekrar almayacağım. Son olarak Avon'dan neler aldım? Avon'dan Color, Color Trend serisi daha önce aldığım bir e, parlatıcı vardı.
Ben.
Çok beğenmiştim. Bu, bu sefer onun e, geçen seferki neydi? Berry'li bir şeydi. Böğürtlenli, böğürtlen rengi olandı. Bu sefer de Caramel Apple olanını aldım. Karamel renkli. Şöyle şeftalimsi, pembemsi bir renk. Kokusu çok güzel, çok hoşuma gitti. Bunlar hani çantaya atayım, bulunsun şeklinde kullanıyorum. Daha sonra e, Avon'un şu saç spreyini aldım. Bu e, parlaklık veren bir sprey. Kullanmadım henüz, bakalım işe yarayacak mı bilmiyorum. İndirimdeydi, denemek istedim açıkçası. Ve son olarak da herkesce bilinen Avon'un saç uçlarını koruyucu serumunu aldım. Ben bu üründen çok memnunum. Bir tanesini bitirmiştim. Şimdi Dove'unkini kullanıyorum ama e, Avon'unki Dove'dan daha güzel. Gerçekten saç uçlarını çok güzel e, elektriklenmesini önlüyor, kırılmaya karşı koruyor ve nemlendiriyor bence. Ben bu üründen çok memnunum. Tekrar tekrar alabileceğim bir ürün. E, tırnaklarımda ne var diye sorarsanız, tırnağımda önce Flormar'ın True Color serisinden sıfır otuz altı numarası. Üzerine de sevgili lüzumsuz işler uzmanından kazandığım e, Alix Avien'in yüz seksen sekiz numaralı ojesi var. Bu aşırı simli ojeye bayıldım. Yeni favorim oldu. Kesin üst üste bir iki üç ay kullanırım ben bunu favorim olduğuna göre. Bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Son zamanlarda yaptığım alışverişler, aldığım ürünler buydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.